Doğal, çok güzel. Motor sesi yok. Sal iple çekiliyor. Güzel ya, iyi bir hava.
Sanırım Venedik'ten fazlası. Venedik böyle bir tarih hissi veriyor insan ama burada böyle ürpertili bir heyecan hissediyor insan kanyonun içinden geçerken. Güzel bir his. Yani herkesin tatmasını tavsiye ederim.
Büyüleyici bir atmosfer var gerçekten. Kanyonla seyahat güzel oldu. Salla seyahatimiz de güzel oldu. Suyun altı da üstü de gayet büyüleyiciydi yani. Yani aslında direkt tanımlayamam içeride gördüklerimi. Herkesin gelip görmesi lazım. Öncelikle onu söyleyebilirim.
Doğa içerisinde zaten yolculuğumuz geçti buraya gelene kadar. Adana'dan buraya istikamet üzere hep doğa içerisinde gezerek geldik aslında. Güzel, eğlenceliydi. Onun dışında kahvaltımızı burada yaptık. Güzel bir ortamda. Güzel bir yer, görülmesi gereken bir yer. Yani beklentisi çok böyle doğayla iç içe olduğu için beklentisi güzel. Görülmesi gereken bir yer.